Hoş geldiniz. Ben e, bundan sonraki videolarda olacağım. Adım Yusuf Aksoy.
Benim adım Muharrem Çalışkan.
Bugün sizlerle birlikte kule devirmece oynayacağız.
Bugün bu... Evet.
Evet, şu an oyunumuza başlıyoruz.
En çok çeviren kazanıyor.
En çok deviren kazanıyor. Bu e, boyutta şişiriyoruz balonlarımızı. Sonra bu balonu buradan tutup devirmeye çalışıyoruz. İki tane ben e, yaptım. Şimdi bunları koyabilirim bir tarafına. Şimdi tekrar Muharrem yap. Bir tane daha devireceğim. Oo, çok fena devirdim arkadaşlar. Muharrem iki tane sana, gerisi kalan benim.
Bu bir
Hadi ya. Oo, Muharrem Bey üç tane size.
Üç tane daha aldım ben.
Ver bir tane mi?
Niye? Ana bunlar da Ana bunlar da üst üste koy. Ana bunlar.
Arkadaşlar işte gördüğünüz gibi yapıyoruz.
Şu an olmuyor.
Şu an bunu arkadaşlar böyle dikip tekrardan yapacağız.
Bir tanesi düşürdüm.
Oo. Güzel bende. Bir tane ver.
Bunlar da üst üste koy. <laughs> Yan yana koy. Evet.
Hadi arkadaşlar son.
Evet ben
Geldi mi bir de? Evet. Şu an sayalım. En fazla kim? Sadece projeksiyon ekibimize veriyoruz.
Şu an bunu bekle.
Buyurun. Hülya Hanım. Siz sayın. Bu benim. Evet, şu an sayıyor projeksiyon ekibimiz. Bu sırada siz de abone olmayı ve like atmayı unutmayınız.
Al seninki dokuz tane.
Dokuz. Çok fazla.
Ama arkadaşlar.
Muharrem çok fazlasın yeminle.
Evet.
Sondan geldi ve Muharrem bence beni geçiyor. Saymaya gerek yok. Anlatmaya gerek yok kısaca.
On. Abiminki.
Bir tane bardakla Muharrem Bey beni geçiyor.